Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün bomba gibi bir bacak antrenmanı var. Acılı kanlı. Atletik fizik Caner kardeşim. Hard body Burak. <laughs> Ne çıkacak ortaya karışık bakalım, bir şeyler yapacağız artık. İyi bir antrenman olacak. Değişik sistemler uygulayacağız. Bununla alakalı zaten içeride bilgilendirme yapacağız. Antrenmanında çabuk iyi ne yapıyoruz? BCA'mızı içiyoruz. Bombardımana başlıyoruz.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Arkadaşlar biliyorsunuz bacak şakaya gelmez. Yavaş yavaş başlıyoruz.
İyice ısınalım.
Ölümcül bir bacak antrenmanı olacak dedik. Şaka maka yok. Bam bam bam. Ufak bir 10-15 dakika ısınacağız. Eklemleri, kasları biraz böyle bir rahatlatalım. Ondan sonra bacakla sevişmeye başlayabiliriz. <laughs> Bugün de sabahtan yükledik. Har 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 bakalım ne olacak göreceğiz. Evet.
Şimdi bir atletikçinin bacak idmanıyla bir hard body'cinin bacak idmanı arasındaki farklar nedir?
Farkı şimdi söylemeyelim, yaşayarak görelim. Olur mu?
Korkmaya başladım ama.
<laughs> Yok yok yok. Korkacak bir şey yok. Ya aslında baktığın zaman sistemsel olarak hafif değişiklikler var. Öyle ağır kilo çok çalışma taraftarı biri değilim ama şimdi ağır kilonun çalışacağı zamanlar da olacak. Nasıl olacak? Onların da varyasyonlarını antrenman esnasında kendimiz belirleyeceğiz yani. Vücut nabzı kendi belirleyecek. Ağır basacağın zaman vücut zaten sana sinyali verecek. Direkt girip de böyle kalkıp 200-250 kiloda ne yapıyoruz? Egomuzu tatmin ediyoruz abi, yani yapacak burada belli varyasyonlar var.
Aynen.
O varyasyonları Vücuda vermedikten sonra 500 kilo kaldırsan ne olur?
O zaman ağır çalışmayan büyüyemez tabusunu yıkacağız.
Yok canım, öyle bir şey zaten. Olsaydı keşke. Olan var ama sonunu görüyoruz yani. Birçok kişi
Evet.
ileride eklem sıkıntıları, problemler peşini bırakmıyor kişinin zaten. Tamam. Şimdi dostlar, bir leg extension'la ADL'ye bir kanı gönderelim. Ondan sonra diğer varyasyonları ateşlemeye başlayalım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on
Genelde ben leg extension'da biraz daha varyasyonları ayak bileğiyle orantılı olarak çalışıyorum. Yani ayak. Mesela şu an ne yapıyorum? Karşıya uzattım parmak uçlarımı.
Bilek nereye yönelirse açı ona göre değişir.
Tabii açı ona göre değişiyor yani. Bakıyorum hangi bölgem eksik. O bölgeyi biraz daha aktivasyonunu arttırmak adına parmak uçlarımla oynama yapıyorum yani. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. 10 tekrar yapacağız. 10 tekrarın sonunda 5 tane kısa tekrar. Negatif değil bakın, kısa tekrar. Başlıyoruz. Bravo. Şimdi ne yapıyorduk? 10 tekrar normal yapıyorduk. 5 tekrarda yavaş yavaş yapıyorduk. Kısa kısa. 5 tekrarı yaparken ayak uçlarıma, parmak uçlarıma dikkat edin arkadaşlar. Buradan bir çıkarım yapın. Bunu da neden yaptığımı siz kendi tahmininizle altta yorumlara bırakın.
Yorumlara.
Sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Bekletiyorum. Bu sette 10 saniye bir bekletiyorum. 10 saniye sonunda kısa kısa 5 tane yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bravo. Bu sette ne yaptım? Biraz daha mekanik kasılmayı, mekanik stresi biraz daha üste çıkardım. Ne oldu bu sayede? Adeleme Yoğunluğu biraz daha üst seviyeye çıkardım. 10 tekrar yapıyorum. 10 tekrarın sonunda 10 saniye bekletiyorum zirvede adalemi kasarak. Sonra 5 tekrar kısa kısa yapıyorum.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Şimdi kaçıncı sete giriyoruz?
4.
4'e giriyoruz. 4. sette şunu uygulayacağız arkadaşlar. 8 tekrar yapacağım. 8 tekrardan sonra ağırlığı 10 kilo düşüreceğim. Zirvede bekleteceğim. Biraz sıkıntı yaşayacağız ama adalemin gelişimi için bu şart arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Birinci varyasyon. 10 tekrar yapmıyorum bu sefer. Sadece 5 tekrar yapıyorum. 5. tekrarın sonunda sadece kısa kısa 5 tekrar yapıyorum. Evet, uyguluyorum. 1 2 3 4 5 tekrar yaptım. 1 2 3 4 5. Evet, şimdi oyun başlıyor. Evet, çok kısa. Çok kısa. Gelene kadar bunu yapıyorum arkadaşlar.
Çok iyi. Çok iyi.
İşimiz zor. Bildiğiniz her şeyi unutun.
Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away.
12 tekrarı tamamladım burada. İkinci set farklı bir varyasyon yapacağız. İkinci set ne yapacağız? Biraz daha negatife yönelik. Kan basıncını biraz daha arttıracağız. Volümü biraz arttıracağız. Tuşları değiştireceğiz. Ondan sonra ateşlemeye başlayacağız. Burada kaldırışlar arkadaşlar bir topukla yapıyoruz. Bir parmak ucuyla yapıyoruz. Topukla bastığımız zaman arka bacak aktivasyonu biraz daha yüksek olduğundan bunu zaten siz uyguladığınız zaman hissedeceksiniz. Ne yapıyoruz? Biraz daha parmak ucuna odaklı çalışıyoruz leg press hareketini yaparken.
Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero?
Biraz daha açıyı daralttık. Şu açı bakalım nasıl.
Evet, açıyı daralttığımız zaman nerede daha çok hissediyoruz?
Biraz daha bacağın dışları, yani quadriceps'te biraz daha hissiyatı arttırıyoruz. Burada tabi hissiyat kişinin odak noktasına göre değişiyor.
Değişir.
Momentumla çok fazla oynamadan sadece bacak odaklı.
Negatifi daha yüksek.
Evet. Adele hakimiyeti bacak antrenmanında çok önemli. Adele hakim değilsen eğer ya beline vurur, bel fıtığı olursun. Ya başka bir yerine vurur, perişan olursun.
<laughs> Bunu not al.
Evet, bastık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi burada drop olarak ne yapıyoruz? Geldim burada hemen. Biraz kap.
Kaç?
Nabız yüksek ama aldım, açtım bacağımı.
Kalça odaklı.
Kalça odaklı. 10 tekrar.
Dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open. To
Peki antrenman içinde esnemeler hakkında ne diyorsun?
Antrenman içinde esneme değil de antrenman sonunda yapabiliriz. Yani antrenman içinde zaten baktığımız zaman fibriller çok gergin olduğu için çok fazla doğru bulmuyorum. Antrenman sonu tabii ki esneme çok önemli. Onu ben her antrenman sonu mutlaka yapıyorum.
Herkesin kafasında antrenman içi yapılmalı mı, yapılmalı mı sorusu var.
Yok yok canım yok. Onu ben... Hani diyorlar ya, bilgi çok şeydir, tecrübe her şeydir. Tecrübeyi soruyorsanız
Tecrübe, evet.
gerekeni yapıp adeleye gereğinden fazla hükmetmeniz gerekiyor. Hatta böyle çok iyi konuşuyorsanız, akıcı konuşuyorsanız o bacak antrenmanı iyi olmamış demektir. O yüzden bunları maruz görün arkadaşlar.
Oh.
Nasıl durum?
Abi başım dönüyor ya. Allah başım dönüyor.
Nabzın kaç? Koca adam. Hadi sıra bende.
Vallahi kötüyüm ya.
Burak iyi misin kardeşim? Bak bakayım bir bana. Koca adam.
Çok ağır.
Kardeşim su getirsene bir. Su getir. Kendine gel. Kendine geliyor musun? Haydi bakalım. Bayılanı ayıltırız.
Harbiden.
Bayılanı ayıltırız.
Allah bayıldık.
Haydi son 20.
Hadi.
Hadi bakalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Sık şimdi yukarıda. Çok iyi. Çok iyi. Bu videoyu izleyin. Aynısını uygulayın. Sağ çıkarsanız paranız geri.
Gelişmezseniz <laughs> diyen bana atın. Ben size söz geliştireceğim.
Geliştiririm.
Söz verdim. Devam. Devam. Hadi. Hadi. Şampiyonluk bedel ödedir. Haydi. Hop. Bas. Bas. Bas bekle. Sık da bekle. Adalede olacak. Yum eklemde değil, adalede olacak. Evet, son altı bas bakayım. Bas. 5. 4. 3. 2. Son adalede. Adalede son. Bas. Bırak. Tamam.
Oh.
Bacaklar patladı ya vallahi.
Sıkamıyorum.
Adale.
Şu an adele yok.
O kadar da oldu ki. Sıkılmıyor ya.
Atele bayağı doldu ya. Atele sıkılmıyor bile. Bir poz verelim.
İşte kütle budur.
Önden şık ses verelim mi?
Coming like a Hellcat. Hellcat.
Evet arkadaşlar, bacak antrenmanı bitti. Bacak antrenmanı üstüne ne lazım? Olmazsa olmaz. Hamburger challenge devam. Yanına proteinli cipsimiz, sağlıklı yağımız, fıstık ezmemiz, patatesimiz, hamburgerimiz. Olay tamamdır. Bu olmadı mı hiçbir şeyin anlamı yok.
Ama siz bunu yapmayın.
Yapmayın arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Hadi bakalım, afiyet olsun.